Herkese merhaba arkadaşlar. Azeroth Sohbetlerinin bu haftaki bölümünde sizlerle birlikte geçtiğimiz hafta sonu düzenlenen Blizzcon 2023'ün World of Warcraft Classic ile ilgili haberlerini özetlemek istiyorum. Aslında geçtiğimiz Azeroth Sohbetlerinde World of Warcraft Retail ile ilgili gerçekten çok can alıcı gelişmeler vardı. Onları özetlemiştik. Bugün de sizlere World of Warcraft Classic ile ilgili gelen haberleri özetlemek istiyorum. Ama ne haberler geldi ne haberler. Bir Classic Plus beklentimiz vardı biliyorsunuz BlizzCon'da bununla ilgili olarak ve o Classic Plus'ı gerçekten ekarte edebilecek bir geliştirme olduğu söylendi ve Season of Discovery açıklandı arkadaşlar. World of Warcraft'ın normalde Season of Mastery oynuyoruz biliyorsunuz. Bir sonraki geliştirmesi Season of Discovery olarak yerini alacak ve bunun geliş tarihi de çok çok erken. Şu an bu videoyu çektiğim tarihte neredeyse bir aydan az bir süre kalmış olacak. 30 Kasım 2023'te World of Warcraft Classic Season of Discovery başlıyor olacak. Peki nedir Season of Discovery? Hemen ona bakalım. Özellikleri nelermiş? Şimdi aslında yepyeni bir anlayışla yola çıkıyorlar burada. Öncelikle Rune Engraving diye bir özellik var. Etrafta çeşitli toplayabileceğimiz bazı itemlar olacak, bazı hazineler olacak ve bazı runlar bulacağız. Bu runlar aynı üzerimize şu an retail'da yaptığımız gibi mesela bir chest'in parçasına ya da bir kafalık parçasına nasıl enchant basıyorsak bu rune'ları da üzerimize enchant olarak basabiliyor olacağız ve böylelikle karakterimiz güçler kazanıyor olacak. Fakat bu rune'ların bazıları öyle özellikleri var ki normalde bizim bir klastan beklemediğimiz bazı rolleri de o klaslar üstlenebiliyor olacak. Mesela Warlock'lar tanklık yapabilecek, Mage'ler heal atabilecekler gibi bazı böyle oyunu zenginleştiren ve klasları zenginleştiren bazı özellikler olacak. Aynı zamanda dünyada tabii ki World of Warcraft Classic deyince çok geniş bir dünya içerisinde insanların keşfetme arzusu ile oynanan bir oyun. Classic biliyorsunuz. Ve bununla ilgili bazı gizli hazineler olacak. Sağda solda treasure'lar olacak. Bu rune'ların bazılarını bu treasure'ların içerisinden toplayacağız ya da bu treasure'ların içerisinde bize yarayan bazı item'lar da oluyor olacak. Aynı zamanda Progressive Leveling geliyor Season of Discovery'de.
Benim en çok sevdiğim özelliklerden biri. Çünkü Klasikte oynarken özellikle beni biraz daha aşağı çeken noktalardan biri level 60'a kadar kasmanın insanın gözünde büyümesi. Yani direkt mesela bir sezona başladığın zaman o leveling aşamasında yapmak istediğin şeyler çok çok uzun zaman alıyor. Daha sonra da bu gözünde büyüdüğü için insanların son seviyeye gelmek, insanlar birazcık daha oynamıyorlar ya da işte gözlerinde büyüdüğü için uzak duruyorlar. Aynı benim gibi. Fakat artık progressive leveling geliyor. İlk olarak Season of Discovery başladığında gelebileceğiniz maksimum level, level 25 olacak. Ve level 25'e kadar karakterinizi kasabildikten sonra level 25'e ait ya da level 25'in giyebileceği itemları üzerinize giymeniz gerekiyor olacak. Dolayısıyla hani bu cap aslında belli bir süre boyunca bu cap olacak level'da ve daha sonradan bu cap artarak haftalar geldikçe devam ediyor olacak. Ama peki level 25'e geldikten sonra endgame'de ne yapacağız diye soracak olursanız onun için de bir çözüm bulmuşlar. Blackfathom Deeps arkadaşlar yeniden yenileniyor ve böylelikle kendisi bir dungeon değil artık 10 kişilik bir raid'e dönüşüyor. Gerçekten çok çok güzel düşünülmüş. Böylelikle level 25 yaptığınızda ilk hedeflerinizden biri bu yeni raid'i temizlemek olacak. Daha detaylıca bakalım buradaki özelliklere neler olacak diye. Phase'ler açıklandı. Bunu BlizzCon'da açıklamadılar ama daha sonradan yapılan bazı röportajlarda bununla ilgili bilgiler geldi. 4 faza ayrılacakmış arkadaşlar Season of Discovery. İlk fazda level 25'e kadar kasılacak. Level Up Raid açıklandı. Blackfathom Deeps ve Zone eventleri de açıklandı. Ashen Veil. Zone eventleri ne demek? Hemen ondan bahsedelim. Her bir fazda arkadaşlar sizin level'ınızın, maksimum level'ınızın geldiği yere göre bazı harita eventleri olacak. İlki Ashen Veil'de başlıyor. Hem Horde tarafında hem de Alliance tarafında bazı liderler olacak. Burası bir PvP alanı olacak. Bu arada World PvP yapılabilecek ve her iki faction'da karşı tarafın liderini o haritadaki kaynakları da toplayarak, kullanarak kesmeye çalışacaklar. Diğer faction liderini korumaya çalışırken diğer faction kesmeye çalışacak. İnanılmaz zevkli bir event gibi gözüküyor. Aynı zamanda Blackfathom Deeps'te level up raid'i olduğu için de eğer gearlanmak istiyorsanız oraya da level 25'te girerek de gidebiliyor olacaksınız. Bir sonraki level'lar arkadaşlar level 40, level 50 ve level 60. Phase 2'de, Phase 3'te ve Phase 4'te. Level 2 ne zaman gelecek ya da Phase 2 ne zaman gelecek level 40'a? Onun için birkaç hafta sonra diyorlar sadece. Tam bir bilgi, kesin bir bilgi verilmiş değil. Level 40'ın level up raid'i ve zone eventleri, level 50'nin level up raid'i ve zone eventlerinin ne olduğu da henüz açıklanmadı. Fakat BlizzCon'da böyle hafif bir Böyle ucundan gösterim gibi bir şey oldu ve oralarda Gnomeregan gösterildi, Karazhan gösterildi. Belki de oralarda level up raid'leri olabilir. Yani bir sonraki level up raid'i mesela level 40'ta Karazhan, pardon, level 40'ta Gnomeregan olabilir. Level 50'de mesela Scarlet Monastery olabilir. Gerçekten çok çok güzel dungeon'ların raid'e dönüştürülerek oyunculara sunulduğu bir oyun görebiliriz. Aynı zamanda level 25 olduktan sonra daha yüksek level'lı zonlara geçilebileceği fakat eğer orada ölürseniz de bunların tamamen oyuncunun sorumluluğunda olduğu söyleniyor. Yani level 25 cap'i olmasına rağmen dünyada level 30, 40, 50, 60 yaratıklar da olacak. Fakat sadece level 25'e kadar olan rune'ları etrafta görebiliyor olacağız. Onu da söyleyeyim. Böylelikle level 25'te eğer kendinizi gerçekten iyi itemlandırabilirseniz belki biraz daha level 30'a yakın olan bazı challenge'ları da deneyip oradan da itemlarla kendinizi güçlendirmeye çalışabilirsiniz. Ya da belki 5 kişi Stranglethorn Vale'e girip <laughs> maceradan maceraya gitmeye çalışabilirsiniz. Tabii ki Raid ile ilgili bazı bilgiler de verildi. Şimdi bu sezon arasında, yani bu sezonun içerisindeki phase'lerin aralarını kısa tutacakları için raid'lerin lockout'a aynı Zul'Gurub'daki gibi haftalık değil 3 günlük lockout'lar olacak. Bu 10 player raid'de, 10 kişilik raid'de. 7 tane boss içereceği söylendi. Baron Aquanis, Gamura, Lady Sarevess, Gelhast, Lorgus Jet, Twilight Lord Kelris ve Akumai. Bunlarla birlikte lootlarımızı alacağız ve bossları keseceğiz. Yeni bir world buff'ı var. Her klasikte biliyorsunuz bir raid'i tamamladığınız zaman bütün server'ın faydalandığı bir yeni bir world buff'ı. Onun adı da Boon of Black Fathom. Sanırım bir Blessing of Black Fathom buff'ından esinlenilmiş galiba ve Intellect, Spirit ve sanırım Spell Power gücü veriyor olacak o Boon'da eğer keserseniz raid'i. Ve şöyle bir gelebilecek olan loot'u da gösterdiler burada. Görmüş olduğunuz gibi mavi itemlar. Hani şimdi itemların direkt kendisine baktığınız zaman çok heyecan verici gelmeyebilir. Çünkü klasikte bunlardan çok çok daha güçlü itemları oyuncular kullanıyorlar. İşte ne bileyim Molten Core'dan düşen falan. Ama unutmayın ki ilk fazda en güçlü itemlardan biri bunlar. Yani mesela bir Fathom Blade level 25'te bundan daha yüksek de bir silahı takabilmeniz biraz daha zor. Dolayısıyla gerçekten çok çok çeşitli ve canlı bir loot sistemi de olmuş olacak Yeni Season of Discovery'de. Şimdi biraz da rune sistemine bakalım. Rune sistemi nasıl çalışacak? Böyle bir ekran görüntüsü var. Bunu BlizzCon'da gösterdiler. Karakter ekranınızın hemen sağ üst köşesinde bir tane rune taşı simgesi olacak. Ona tıkladığınızda şimdiye kadar elde etmiş olduğunuz, yani bunlar tabii questlerle gelecek. Nerede olduğunu bilmeyeceksiniz. Sizin gidip araştırıp bulmanız gerekecek. Bulduğunuz yerde bir sandık olacak. Sandığı açınca içinden çıkacak gibi. Dolayısıyla buradaki hevesin kırılmaması ve oyuncuların gün birde nerede neyin olduğunu bulup da hemen almaması için de şöyle bir şey yapmışlar. PTR ve ya da betası bundan önce gelmeyecek. Dolayısıyla 30 Kasım'da herkes aynı anda ne olduğuna ve nerede olduklarını bulmaya çalışacak. Tabii ki de ilerleyen zamanlarda bunun belki add-on'u, WeakAura'sı, işte rehberleri falan çıkacaktır ama hani nacizane tavsiyem, eğer yapabiliyorsanız kendinizi buna saklayıp oradaki o keşfetme, macera duygusu, sadece quest okuyarak nerede olduğunu bulmaya çalışma da bence bu oyunun çok güzel bir parçası olacaktır. Hani bunun elinizden alınmasına izin vermeyin. Yani en azından buradaki sezonu bari hani direkt metada full gear hemen hızlıca kasmaya kullanmayın. Ya da kullanabilirsiniz. <laughs> Ben karışmıyorum. Ve rune'ların da böyle bir item gösterim şeyi var, UI'yi var. Gördüğünüz gibi chest'lerin rune'ları, waist rune'ları ve legs rune'ları diye ayrılmış. Burada herhangi bir rune'a tıklayıp daha sonradan da onu kendi üstünüzde kullanarak onun özelliğini almış oluyorsunuz. Bunun şöyle bir güzelliği var. İstediğiniz zaman switch edip swaplayıp, hani mesela atıyorum bir dungeon'a gireceksiniz ve o dungeon'da yüksek DPS yapmanız lazım ve rogue'sunuz. O zaman ona göre rune'larınızı ayarlayıp girebiliyor olacaksınız. Ama biraz daha tanklamanız gerekecek bir şey olursa o zaman ona göre rune'larınızı ayarlayabiliyor olacaksınız. Yani aslında rune'ların koleksiyonu ve onların gösterimi son derece keyifli ve güzel olmuş. Peki rune örnekleri nasıl olacak? Bütün class'ların örneklerini verdiler. Onların hepsini kendi sayfasında bulabilirsiniz. Ben burada sadece Mage örnek aldım. Her bir class level 25'e kadar 3 tane farklı rune öğrenecek. Şu an görmüş olduğunuz gibi isimleri Ice Lance, Living Flame ve Regeneration. Hemen başlığın altında bu rune'un hangi item'a engrave olabileceği gösteriliyor. Mesela Ice Lance'i eldivenlere basabiliyoruz. Living Flame'i pantolona basabiliyoruz. Regeneration'da chest'e veya robe'a basabiliyoruz. Dolayısıyla Level 25'te 3 tane rune'un 3'ü de üzerinizde aktif olabilir. Fakat bir güzellik daha var arkadaşlar. Level 40, level 50 ve level 60'ta, yani bundan sonraki fazlarda, birinci faz, ikinci faz, üçüncü fazda bu rune'ların sayısı artacak. Dolayısıyla karakteriniz daha da kendini güçlenmiş hissedecek. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi Ice Lance işte Frost Damage'ı 35-41 arasında Frost Damage vurabiliyor ve donmuş olan targetlara triple damage vuruyor. Bu böyle bir özellik alabiliyorsunuz. Living Flame bence leveling'de oldukça işe yarayabilir. Bir tane Spellfire Flame target'a doğru gönderiyorsunuz ve yerde Spellfire bırakıyor. Bu da 42 hasar veriyor ve 20 saniye sürüyor. Etraftaki herkese vuruyor. Fakat bunlardan en güzeli, en önemlisi Regeneration. Eğer mage'inizle heal de atmak istiyorsanız Regeneration aldığınızda, bunu chest'inize entegre ettiğinizde 485 heal atıyor 3 saniye boyunca ve Temporal Beacon uyguluyor 30 saniye boyunca. Temporal Beacon'da yapmış olduğunuz hasarın %100 arcane damage hasarını etrafında beacon olanlara heal olarak çeviriyor. Yani dolayısıyla bir Discipline Priest'i Mage'ken oynuyormuş gibi hissettirtebilir. Böyle oyunun tamamen oynanış mekaniklerini değiştirebilen çok tatlı, son derece güzel geliştirmeli bir rune sistemi olmuş. Ve arkadaşlar, yani World of Warcraft Season of Discovery böyle aslında benim yani normalde Classic Plus'tan beklentilerimin üzerinde bir geliştirme yapmışlar. Hem class mekaniklerinin oynanabilirliğinin çeşitliliği olsun, hem var olan dünyada oynadığınız oyunun farklılaşması ve onun exploration anlamında daha geniş bir alana hitap etmesi olsun. Hem de sıkmayacak, böyle minik minik yüksek yüksek gitmeden daha düşük level'larla birlikte karakterinizi hemen endgame'e taşıyıp full gear oynayabileceğiniz bir klasik yapısı benim çok çok hoşuma gitti. 30 Kasım'da geliyor. 30 Kasım'da mutlaka biz de canlı yayında Season of Discovery'yi World of Warcraft Classic'te deniyor olacağız sizlerle birlikte. Belki Paladin oynarım diye düşünüyordum ama hani bu heal atan mage ya da tanklık yapan Warlock gibi böyle daha ilginç karakterler var. Mesela Paladin de taunt atabiliyor artık. Bakalım yani belki de farklı bir class'ta oynarız.
Şimdi Classic'le ilgili haberlerden tabii bir diğeri Classic Hardcore'da arkadaşlar 2024 başında Self-Found özelliği geliyor. Self-Found nedir? Aslında World of Warcraft Classic Hardcore'un geçmişini bilenler bunun ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Çünkü biliyorsunuz World of Warcraft Classic Hardcore normalde World of Warcraft Classic komünitesinin yapmış olduğu bir etkinlikten çıkma bir olay. Ve o etkinlikte aslında Classic Hardcore kuralları şu anki Classic Hardcore kurallarından daha farklıydı. Orada işte bir grup kuramazsın eğer en başta level 2 olmadan duo ya da trio yapacağını belirtmediysen. Trade kullanamazsın, auction house'u kullanamazsın ve maillerini kullanamazsın. Ve böyle kuralları vardı. Fakat bu kurallar World of Warcraft Classic Hardcore çıktığında yoktu. Şimdi Self-Found özelliğiyle birlikte bu daha önceki Hardcore Community'nin oyun kurallarıyla birlikte artık Classic Hardcore'u da oynayabiliyor olacaksınız. Çok büyük bir ihtimalle Self-Found insanların kendi başlarına gerçekten büyük bir challenge olarak bunu solo content'i yapabilmesi açısından da birçok oyuncuyu kendine çekecektir. Tabii ki de eğer Hardcore'un sonunda endgame yapmak gibi bir niyetiniz varsa Self-Found sizi biraz yavaşlatacaktır ama özellikle büyük guildlar ya da işte progress yapan, temizlik yapan, işte Molten Core'u kesen guildlar belki Self-Found'dan biraz uzak duracaklardır ama şunu unutmayın ki Self-Found level 60 olana kadar geçerli olan kurallar. Level 60 olduktan sonra artık Auction House'u da Trading'i de kullanabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu da 2024'ün başında geliyor olacak Classic Hardcore. Ve tabii ki arkadaşlar World of Warcraft Cataclysm Classic'te açıklandı. Biliyorsunuz World of Warcraft Wrath of the Lich King Classic oynuyorduk. Ve o bittikten sonra arkasından da World of Warcraft Cataclysm Classic geleceği açıklandı. Yani benim bununla ilgili düşüncelerim biraz nötrden aşağı. Çünkü ben bunu her zaman söylüyorum. Benim için klasik deneyimi Wrath of the Lich King ile birlikte biten bir olaydı. Günümüz dünyasında Eastern Kingdom ve Kalimdor'un questlerinin değişmesi, dünyanın değişmesi Cataclysm zamanında olmuştu. Dolayısıyla şu an retail'da eski zindanları ya da şey eski old school map'leri gezdiğinizde zaten şu an retail'da da Cataclysm Classic'te göreceğiniz haliyle görüyorsunuz. Dolayısıyla çok nostaljik bir havası yok Cataclysm'in. Fakat tabii ki de oyuna World of Warcraft Classic'le başlayıp Wrath of the Lich King'e kadar gelen büyük bir kitle var. Onlar da oyunun bir sonraki ek paketini Cataclysm Classic olarak göreceklerdir. Ya da görmek isteyeceklerdir. Onların da bu isteklerine tabii ki saygı duyuyoruz. Ancak Nereye kadar gidecek bu tabii bilmiyorum. Yani şu anki oyunu 15 sene geriden takip eden expansionlarla bu devamlı artacak mı? Yoksa bir yerde artık buna son verilecek mi? Yani ne bileyim işte Cataclysm bitince Mists of Pandaria'yı oynamak isteyen de bir çoğunluk olacak. Mists of Pandaria'dan sonra belki Warlords of Draenor, Legion, yani nereye kadar gidecek ve en sonunda Dragonflight Classic'te görecek miyiz? Bunun gibi bazı sorular oluşmaya başladı kafamızda ama dediğim gibi yani Cataclysm Classic açıklandı ve önümüzdeki yıl içerisinde Cataclysm Classic'te geliyor olacak. Tabii bunun özelliklerini hepimiz biliyoruz zaten. Hani normalde oynamış olan arkadaşlar olarak Goblin ve Worgen'ler, iki yeni ırk geliyor olacak. Level cap artıyor. Level 80'di Wrath of the Lich King Classic. Şimdi bu 85 olacak. Transmog'lar geliyor arkadaşlar. Artık karakterinizin üstünüze giydiğiniz armor'la kalmak zorunda değilsiniz. Geçmişte öğrendiğiniz armor'ları Classic Cataclysm'de transmog'larını yaparak yeni güçlü itemları eski görünümlerle giyebiliyor olacaksınız. Yeni dungeon'lar var, raid'ler var. 4 tane raid geliyor ve dungeon geliyor. Burada eski, yani zamanındaki Cataclysm'den farklı olan Heroic'in Heroic Plus moduyla birlikte yeni bir zorluk seviyesinde de bu dungeon'ların aktif olacak olması. Dolayısıyla dungeon'ların zorluğu da iki kademeli olduğu için oyunun süresini biraz daha uzatacaktır. Aynı zamanda tabii ki de yeni alanlar geliyor. Tol Barad PvP alanı var mesela. Onlar da oynanabilir durumda olacak. Evet, World of Warcraft Classic ile ilgili de haberler bunlar da arkadaşlar. Yani özellikle World of Warcraft Classic tarafında Season of Discovery gerçekten çok hype yaptıracak bir özellik. Onun dışında Hardcore'da da Self-Found gerçekten bir kere bile olsa denenmesi gereken bir özellik. Ben çok çok başarılı buldum Blizzard'ın World of Warcraft Classic ile yapmış olduğu geliştirmeleri. Fakat World of Warcraft geneline bakacak olursak her iki panelden sonra şöyle bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. Şu an oynanabilir durumda 5 farklı World of Warcraft var. Biri Classic Era, herhangi bir değişiklik olmadan sadece Classic oynadığınız. Diğeri Classic Season of Discovery, klasiğe çeşitli dokunuşlarla farklılaştırılmış yepyeni bir oyun türü. Classic Hardcore, tek bir hakkınızın olduğu ve bittiği eğer ölürseniz. Classic Cataclysm geliyor olacak ve aynı zamanda Classic Retail. Bununla birlikte de biliyorsunuz geçen konuşmuştuk. World Soul Saga başlamış oluyor. Dolayısıyla hani insan şunu düşünmeden edemiyor. Yani böyle 5 farklı World of Warcraft olmasa da bir tane World of Warcraft olsa ve buradaki bütün emek ona aktarılsa nasıl bir MMO oynardık acaba diye. Fakat bunu hiçbir zaman tabii ki <laughs> bilemeyeceğiz. Müsbet veya menfi herhangi bir şey yapamıyoruz ama en azından hani böyle bir gerçek de var hayatımızda. Bu arada bu yayına hazırlanmadan yaklaşık böyle bir iki saat önce tamamlanmış bir World of Warcraft Classic ile ilgili bir içerik üreticisinin yaptığı röportaj vardı. Orada şunu sordular hani acaba Season of Discovery'e de bir hardcore özelliği gelecek mi diye. Adamlar da tam olarak bunu söylüyor. Ya biz zaten tehlikeli derecede World of Warcraft komünitesini 5 oyuna böldük. Bir 6. olmasını şimdilik düşünmüyoruz ama geri bildirimlerinizi de bekliyoruz dediler. Yani umarım çok daha fazla farklı oyunlara bölünmez. Odak noktasını çok çok fazla kaybetmez diye düşünüyorum. Tabii sizler de ne düşünüyorsunuz? Klasik gelişmeleriyle ilgili bunları da merak ediyorum. Bu bir YouTube videosu olduğunda yorumlar kısmına da yorumlarınızı iletmekten çekinmeyin arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. 10 Kasım 19 Kasım arasında Türkiye'de tatilde olacağım. Dolayısıyla o zamanki Azeroth sohbetlerini ben önceden koymuş oldum. Dikkat ederseniz YouTube'a ard arda Azeroth sohbetleri gelmiş oldu bu hafta. Dolayısıyla o aralıkta içerik üretemiyor olacağım. Fakat 19 Kasım'dan sonra yani 20 Kasım'dan itibaren tekrar eski usul sistemimizle içerik üretiyor olacağız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu YouTube videosunu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.